2001'de dünya ekonomisinin lideri olarak Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'in oluşturduğu BRIC ülkeleri konuşuluyordu. Bu terimi icat eden Jim O'Neill, şimdi içinde Meksika, Endonezya, Nijerya ve Türkiye'nin yer aldığı MINT ülkelerini ekonominin yeni devleri olarak tanımlıyor.
These four are the four of those which have probably got the best.
Büyük olasılıkla en iyi demografik verilere sahip olanlar bu dört ülke. Çok kalabalık nüfuslarının olması anlamında değil sadece. Nüfusun geri kalanıyla kıyaslandığında çalışma çağındaki nüfusun artışı da çok önemli. Bakıma muhtaç nüfus sorunu yok. Batı dünyasının, Çin'in ve Rusya'nın genelindeki bir sorun bu. Yani çalışan nüfusa bağımlı nüfusun çokluğu. İşte Meksika, Endonezya, Nijerya ve Türkiye'yi birbirine bağlayan da bu demografik özellikleri.
Really special demographics is what ties them together.